Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullahel azim, el kerim, ellezî la ilahe illa huvel hayyul kayyum ve etûbü ileyh. Ya ilahi, senin rızan için oruç tuttuk, sana inandık, sana güvendik. Senin verdiğin rızıkla iftarımızı açtık. Oruçlarımızı ve ibadetlerimizi kabul eyle. Evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu ebedi azaptan kurtuluş olan Ramazan-ı Şerif'i her türlü sıkıntıdan kurtuluşumuza ve affımıza vesile eyle Allah'ım. Ya Rab, İslam'a ve Müslümanlara yardım eyle. Biz aciz kullarını sensiz, sahipsiz, kimsesiz ve çaresiz bırakma. Devletimizi, milletimizi, İslam ümmetini ve tüm insanlığı bu salgın hastalıktan kurtar Allah'ım. Ya ilahi, sen alemlerin Rabbisin. Her zorluğu gideren sensin. Bütün hayırlar sendendir. Ya Rab, hastalarımıza şifa, dertlilerimize deva, borçlularımıza eda ihsan eyle. Bu salgın hastalık sebebiyle vefat eden kardeşlerimize ve tüm geçmişlerimize rahmet eyle Allah'ım. Ya ilahi, başta sağlık görevlilerimiz olmak üzere devletimizin bekası, milletimizin sıhhat ve selameti için çalışan bütün kardeşlerimize kolaylıklar nasip eyle. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.